Başladı başladı. Oo.
Ben gireyim mi bu fight'a tek başıma? Öyle bir şey oluyor mu?
Hayır. İstemiyorum öyle bir şey. Dur. Senin dediğini az önce dediğini yapacağım.
Kurtulamazsa güzel olur.
İnşallah.
Aha.
Aha.
Hadi lan.
Ne vuruyor? En çok vuran ne vuruyor? Dur.
Viran Viran işte Viran.
Viran mı en çok vuran?
Viran çok vuruyordu.
Hadi bakalım.
Ama büyük kritik vuruyor mu bilmiyorum.
Göreceğiz.
Büyülere kritik oluyor mu bilmiyorum. Dene bakayım. Daha zor oğlum.
Oh. Belki sabitlenir. <laughs> Tamam.
Aha sabitlendi. Bir daha vur Viran.
Viran bitti. Büyü yok.
Tamam o zaman bununla vur. Oha. Hadi bir daha sabitlenir belki.
Lütfen bir daha. Oh çok iyi.
Oha. Oha. RNG'ye bak, RNG'ye bak.
Bir daha bir daha bir daha.
Çok iyi. Oy.
Bir daha. Lan. Aha.
Hadi be, hadi be, hadi be. Sen bir daha vuruyorsun doğru.
Kritik ıska diyor ya.
Bir attın. Bir attın.
Of.
Korkarsan sıçarsın götten.
Evet. Aha.
Götten yersin.
Korkmuş muyum?
Korktun korktun sıçtın.
Oo.
Hadi belki kurtarırsın belki.
Sıra bana ne zaman geliyor?
Hala korkmuş.
Öldüm ki.
Cezbet hadi. Hadi bakalım.
Hadi. Dur.
Oy tamam. Şu an sen korkuyorsun ama ne yapacaksın sen?
Pot içmem lazım. Korkmuyorum. Bana pot ver.
Tamam dur. Dur vereyim vereyim ben veriyorum <laughs> dur.
En güçlü potu ver.
Nerede Mintara'da? Pot ha burada. En güçlü pot bu işte Oberon. Attım.
İç. Tamam.
50 ver çok iyi. Vur bakayım şimdi şunu İbne'ye.
Hadi lan.
Oha!
Hadi lan.
Save al save al save al sen ya save al.
Hayır almayacağım. Almayacağım. Hayır.
Oğlum save al. Save al. Save al.
Aldım tamam dur. Pot içmem lazım. Bir sonraki tur. Aha.
Hadi.
Aha.
Oh tamam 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 tamam. Arkaya kaç pot iç. Vur.
Hadi artık.
Bu fight niye bu kadar zor?
<laughs> Bana sor. Dur. Ölecek mi? Lütfen ölsün artık.
Oh tamam.
Ve Orin senin ananı sikeyim ananı. İzleyeceğim. Bu cutscene'le videoya kayıt atacağım.
Bak bu kayboluyor böyle işte.
Cesedini de alacaktım senin de. Seni de öldüreceğim. Sen bana ihanet ettin. Baal mı geliyor?
Göreceksin işte, izle. Baban sana bir tane 9 seviye büyü verecek.
Ne o ne? Baba. Babacım.
Tabii eğer kabul edersen gücünü.
Dur.
Gücünü kabul etmen gerekiyor.
Bekle bekle. Babam geliyor babam. O adam benim babam.
Bundan konuşacak mıydı? Ne yapacaktı o?
Dur dur.
Hatırlamıyorum. Ben miyim diğeri?
Orin'den bahsediyor.
Biliyorum biliyorum.
Baba ne vereceğim?
Kabul et, 9 seviye büyü.
Dünyayı yaralamak için zaten <laughs> yaraladım. Ne yaptım, yaptım zaten. Yaşayan NPC yok.
From your God, your father, an offering of his affection for you, or confirmation that he owns you.
Zaten birinci ve ikinci akta yok yani hiç.
He, kimse yok, yaşamıyor.
Evet, burada yaşıyorlar da onlardan illa doğuyor. 5'te 5. Lütfunuzu kabul ediyorum Lord Bhaal.
Baba.
Sen bunları kayıt alıyor musun?
Evet.
Şu an bunları.
Baba, gücümü bana ver. Şiddetin vücut bulmuş hali.
Video açtın galiba şu anda. Bilmiyorum açtın mı?
Bakacağız. Tipe bak amına koyayım.
<laughs> Bakışa bak. Navarin.